2023 Temmuz'da Aile Destek Programı ödemesi bitiyor ancak vatandaşlık maaşı geliyor. Vatandaşlık maaşlarını kaçırmayın. İşte vatandaşlık maaşı 2023 detayları. Dar gelirli vatandaşların hesaplarına her ay peş peşe düzeni olarak yatırılan Aile Destek Programı ödemelerinin Temmuz ayında sona erecek olmasıyla beraber hükümet tarafından şimdi de dar gelirlilere vatandaşlık maaşı verileceğinin ilk sinyalleri geçtiğimiz haftalarda gelmişti. Vatandaşların merakla beklediği konu ile ilgili olarak verilen detaylara göre Aile ve Sosyal Hizmetler Eski Bakanı Derya Yanık, vatandaşlık maaşı ile ilgili merak edilen detayları kamuoyuna tek tek duyurmuştu. Yapılan bu paylaşımın ardından da arama motorlarında da vatandaşlık maaşı ne demek? Vatandaşlık maaşı 2023 kimlerin hesabına yatırılacak, vatandaşlık maaşı için başvuru şartları belli oldu mu? Sorularının cevapları ile ilgili araştırmalar da oldukça hız kazandı. Fotomaç'ın aktardığı detaylara göre, pek çok kişinin gündeminde yer alan vatandaşlık maaşları Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın açıklamalarından sonra da sık sık araştırılmaya başlandı. Verilen detaylara göre, tüm dünyadaki dengeleri bozan COVID-19 döneminde gelirleri düzensizleşmiş olan vatandaşların hesaplarına düzenli şekilde yatırılan aile destek ödemelerinin bu yılın Temmuz ayında sona erecek olmasıyla hükümet, şimdi de vatandaşlık maaşı uygulaması için start verdi. Vatandaşlık maaşları Temmuz 2023 detayları. Pek çok kişi tarafından merak edilen ve araştırılan vatandaşlık maaşı ile ilgili olarak verilen detaylara göre, pek çok vatandaşın cebini rahatlatan aile destek ödemelerinin Temmuz ayında resmen sona erecek olması sebebiyle yeni bir proje şeklinde açıklanan vatandaşlık maaşı, dar gelirli vatandaşlara verilmesi hedeflenen sosyal yardım projesi olacak. Son dönemlerde sık sık gündeme gelen söz konusu vatandaşlık maaşları ile ilgili olarak önemli bazı açıklamalar yapan Aile ve Sosyal Hizmetler Eski Bakanı Derya Yanık, verilen aile destek programından elde etmiş olduğumuz bazı tecrübeler ile önümüzdeki dönemlerde de söz konusu bu programı da sürdürmeyi arzu ediyoruz. Söz konusu programımızı bir anlamda bütüncül bir çevreye dönüştürerek koruyucu ve önleyici sosyal yardımı da kapsayacak şekilde bir vatandaşlık maaşına dönüştürme ile ilgili çalışmamız bulunuyor. Bunu önümüzdeki süreçte de inşallah yeniden kamuoyuyla paylaşacağız, demişti.